Alan pratikleri testi birinci soru. Sol tarafta zaten pratikler verilmiş. Geçtik oraya. İlk soruyla başlıyoruz. Dik koordinat düzleminde y eşittir ax kare parabolü çizilmiş ve üzerindeki dört noktadan eksenler birleştirilerek dikdörtgenler oluşturulmuş. Bakın alan pratikleri diyor ki eğer burası A ise bu kısım A'dır. Ee, başka birazdan geleceğiz. Önce diğerlerine bakalım. Turuncu boyalı bölgenin alanının yeşil boyalı bölgenin alanının iki katı olduğu biliniyormuş. Önce şuraya B diyelim o zaman. Burası da iki B olsun. Ama burası B ise burası da iki B olur ama bunlar bakın simetrik. Çünkü y eşittir ax kare parabolü. Demek ki burası da A aslında. Yani burası A, burası iki A, burası iki A. Bu kısım A. Demek ki bu kısım da iki A olarak gelmiş oldu. E buranın tamamı kaç? Şurası dört A. E o zaman buranın da iki A olması lazım diyerekten şuraya A dedik. Yani aslında burası A, burası iki A. Böyle bir şekil tamamlanmış oldu. Ee, bakalım ne sorulmuş? D bölü C. Şimdi şuraya A D kare dersek. Çünkü D yerine X yerine D yazdık. A D kare ile D'yi çarptığımız zaman dikdörtgenin alanını bulurum. O dikdörtgenin alanı da A D küp eşitmiş altı A'ya. E burası C. Bakın aynı zamanda aslında şurası da C. Tabii negatif olarak alırsak. Bunu pozitif düşünsek, yani şuraya hatta eksi C ya da şuraya C diyelim. Çok önemli değil. A C küp oldu burası. Buranın alanı nedir? Şimdi bakın bu C noktası ama bu bir negatif sayı. Demek ki şu uzunluk eksi C. Oranın alanı şu A C kare, yanlış yazdım. Eksi A C küp eşittir üç A. Yani bu dikdörtgenin alanı. Bunları birbirine bölersem A'lar gider. Eksi D bölü C'nin kübü eşittir iki geldi. O zaman D bölü C eksi iki olur. Kübü tabii ki. D bölü C de üçüncü dereceden kök içinde eksi iki olur. Eksiyi de dışarıya alıp cevabı B diyebiliriz. Devam edelim. İkinci soru dik koordinat düzleminde A eşit A ona sıfır, C sıfıra dört noktaları ve O A B C dikdörtgeni verilmiştir. O A B C dikdörtgensel bölgesi y eşittir mx kare parabolü ile alanları oranı iki bölü üç olacak şekilde iki bölgeye ayrılıyor. Bakın nasıl ayrılabilir? Mesela şöyle bir parabol çizelim. Birinci bölgedekini çizdik. Y eşittir mx kare dediği için orijinden geçti. Yani mesela şurası eğer A ise burası iki A'dır. Şimdi alanları oranı iki bölü üç ise burası iki A ise buraya üç A desem şuraya da iki A kalır. Değil mi?
Yani bunun total alanı beş A. Hemen renk değiştirelim. Y eşittir mx kare parabolü unutmayın. Burası on noktası. C'de dört noktası. Bizim beş A dediğimiz şey bu dikdörtgenin alanı on kere dörtten kırk. Yani buradan A eşittir sekiz geldi. Şimdi bizim burada ihtiyacımız olan ne? Soruyu söylemiş. Buna göre M sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz denmiş. Ee, bakın iki A, yani şu bölgenin alanı on altı. A sekiz olduğu için. Burası yirmi dört. E bu kısımda on olduğu için kırka on düşüyorsa yirmi dörde bunun üç bölü beşi yani altı düşer. Bu kısım altı. Çünkü burası yirmi dört ya da burası dört deyip buraya altı diyebilirsiniz. Pardon. O kısım altı olduğuna göre bu y eşittir mx kare parabolü olduğuna göre ben altı koyduğum zaman x yerine m çarpı otuz altının dört yapması lazım. Buradan m dediğimiz değer dört bölü otuz altıdan bir bölü dokuz olarak gelebilir. Yani ikinci öncül olabilir. Ama başka ne yapabilir? Şimdi ben az önce buraları A'ya iki A dedim. Silmeyelim şeyi. Şöyle bir şey olma ihtimali de var mı? Önce ona bakalım. Ee, mesela bu sefer burası ile diğeri, yani şöyle yazayım ben size. Şunları silelim önce. Buraya A deyip buraya B dediğimiz zaman A bölü B'yi iki bölü üç aldık az önce. Ama B bölü A da iki bölü üç olabilir. Yani buraya şöyle yapalım. ikiye bölmesi rahat olacak şekilde altı S diyelim. O zaman burası üç S olsun. Burası da S olsun ki dört S bölü altı S'ten iki bölü üç gelsin. Ve bakın on S bu sefer. Burası dört yaptığı için on S'imiz kırk. Yani S eşittir dört. Tamam. Burası kaç? dokuz S. otuz altı. dördü burada. Demek ki buraya dokuz kaldı. E şimdi ben x yerine dokuz yazarsam cevabın dört olması lazım. M çarpı dokuzun karesi seksen bir eşittir dörtten. M eşittir dört bölü seksen bir de geldi. O zaman birinci öncüldeki bir bölü on sekiz değerini alamayacak. Yani cevabımız A şıkkı.